Ne çok sevdim seni biliyor musun? Hiç kimseyi sevmedim bu kadar. Hiç kimseyi böyle sevemedim. Sen açlığımsın benim, susuzluğumsun. Hayata karşı direncim, aşka dair umudum. Sen düşlerimsin benim, hasretliğimsin. Yanık yanık bir türkü gibi. Seni nasıl sevdim biliyor musun? Hüzünlü şarkılar kadar içten, güzel şiirler kadar derin. Uzak kentler kadar gizem, kırık kalpler kadar sitem. İşte ben seni böyle sevdim. Hani gün bitimi tutar ya insan evinin yolunu. Umut taşır, yürek taşır, dert taşır ya bazen. İşte böyle yorgun yorgun akşamlarımdasın benim. Gece olur düşünceler deryasına dalar insan. Kimse kimseyi duymaz, anlamaz. Hiçbir yürek işte öyle. Öyle sızısız, uykusuzluğumsun benim. Seni ne çok, ne çok sevdim biliyor musun? Sakınırım seni her şeyden ve herkesten. Bir uçurum dibi olsan da bir düş gibi uzakta. Gözlerim gözlerine değer bir hayal ucunda. Bir kez olsun, bir an olsun şu kısa hayatta ben sana kayıtsız kalamam. Anladın mı? Anladın mı?